Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'de bu bug'ı nasıl yapacağınızı göstereceğim. Selam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Granny burada. Gördüğünüz gibi mal Granny. Evet, burada yürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takılı kalmış ve öldürmüyor size. Şimdi bunun bug'ı nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Easy'de daha iyi. Hard biraz zor. Yani normal extreme gibi şeyler de zor biraz. Ben o yüzden easy'de de, denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar o kadar kolay ki deney. Ben arkadaşlar e, kendim yani kendim bulmadım aslında, bir YouTuber'dan gördüm. Onu yapayım dedim. Ve arkadaşlar denedim, tek seferde yaptım. Yani böyle bir saçmalık olamaz. Tek seferde yaptım. Şimdi arkadaşlar bakın. Bak tam tam bakın, şu yatağınızın şu hizaya, hizaya gelmesi lazım. Bakın hatta hayır, çok kötü kötü çok kötü çok kötü. Heh, oldu. Oldu, tamam. Oldu. Uzaklığı çok çok da önemli değil ama benim dediğim yere atarsanız daha iyi olur. Şimdi bakın arkadaşlar. Ama çok uzakta geldin Granny. Bakın arkadaşlar, Granny tam arkasının önünde hemen yataktan çıkıp e, gireceksiniz. Bakın.
Do you want to play hide and seek?
Ama Lan Granny. Kesin kapan koyacak. Oha, bu sefer çok köşeye gitti. Bakın şimdi.
I see you.
Ne oldu? Ne oldu? Sen beni dişle mi yedin? Bitirebilirsiniz. Bak o ne lan? Az önce ne oldu?
Arkadaşlar otomatik gidiyor. Sana. Vallahi otomatik gidiyor. Oto gidiyor lan. Evet, böyle arayabiliriz. X ne var? X. Dur dur dur. Şöyle ha. Aldım. Evet arkadaşlar böyle bitireceğiz. on bir yıl sonra. Neyse şaka yaptım. Ama cidden bu arada şeydi. Fırça. Şurada yatak var ya. Bunun bakın. Kırmızı seçeceğim. Ha, tamam. Bakın. Hizasına. Dikkat edin bak. Burası. Tam şu hizasına. Dikkat edin arkadaşlar. Her şey böyle çok sol, solda olması e, çok mesela bakın. Ben e, burada burayı gösterdim ya, şöyle bakın. Şöyle çizdiğim yer var ya. E, o mesela bunu sol, e, sağ çok sağda olduğunu düşünün. Bir şey olmaz. E, çok da solda olduğunu düşünün. Bir şey olmaz arkadaşlar. Yani sadece şu bekin bekin mi? Yeni kelime kilidi açıldı. Bekin. Neyse. Bakın tam şu alt çizginin yanı. Tam şu alt çizgi arkadaşlar. Unutmayın. Unutmayın. Yani bakın tam burası. Buraya e, koymanız lazım. Tabii çok da önemli değil ama or oraya daha iyi. Hatta hatta şöyle de yapabilirsiniz. Ha, böyle de yapabilirsiniz. Bakın. Acaba dur. Öleceğim bir. Öleceğim. Acaba e, canım bitince Granny beni yakalayacak mı? Muhtemelen yakalayacak çünkü bu oyunun bug'ı. Ama ben kendim. <laughs> No, hayır. Arkadaşlar öldü. No var Putin. No var. Aa öldüm. Kesin Granny sıfırlandı. Kesin Granny sıfırlandı ha. Yoksa aga be lan. Abi sıfırlanması kötü olmuş. Neden sıfırlandı? Çok üzüldüm. Bakın. Ha? Oh be. Mükemmel. Tek tek anlamıyla mükemmel. Granny bazen gelmiyor, şerefsizlik yapıyor. Granny, where are you?
Az. Mükemmel mükemmel mükemmel. Tamam tamam tamam. Bazen duymaya da biliyor. O yüzden şerefsiz. Gördüğünüz gibi. Sil. Sil sil. Sil. Tamam sil. Bakın gördüğünüz gibi tam oraya geldi.
Where are you?
Ay. Granny. Gel. Cesarete bak ya. Yuh. Oha oha. Yavaş ol lan. O şey gördü. E, bunu bak mesela arkadaşlar bunu yapımını gördüğüm videoda da aynısı olmuştu. Hadi. Ay olmadı bu sefer. Ya oh, mükemmel. Ya bunu kimse başaramaz. Yo ayı. Ne yapıyorsun? No var Putin, no var. Hadi. Hadi. Ha. Oldu. Oldu. Bye bye.